Trump Gazze ile alakalı bambaşka bir şey ortaya attı. Dedi ki Gazze'yi bu Filistinlileri oradan çıkaracağız diyor. Gazze'yi boşaltacağız. Bu 2 milyon Filistinliyi daha rahat yaşayabileceği, daha iyi yaşayabileceği yerlere sevk edeceğiz. Oralara yaşam alanları kuracağız mesela. İşte Mısır'da, Ürdün'de, komşu ülkelerde, Lübnan olabilir, Türkiye'de gündeme getirilebilir, henüz gündemde değil. Yeniden inşa edeceğiz diyor. Ve çok kritik bir ifade kullanıyor. Orta Doğu Rivierası yapacağız diyor biz orayı. Riviera ne demek? Trump bütün olaylara ekonomik olarak bakar. Ve kafa müteahhit kafası. Kanada'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne katılması ve eyalet olması gerektiğini söyledi mesela. Niye böyle bir şey söylüyor Trump? Yani Ahmet El Şara'nın benim fikrim budur. 1967 sınırlarına dönülmelidir. İsrail işgal ettiği yerlerden çıkmalıdır. Yani çok müthiş bir açıklamaydı bence. Nasıl Esed'le İran arasından su sızmıyorsa Ahmet El Şara ile Türkiye arasından da su sızmayacaktır bu yeni dönemde.
Cuma Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yeni gündemimiz var, yeni sorularımız var. Hemen biriyle başlıyorum.
Evet.
Gazze için ateşkes oldu ama sular durulmuyor. Biliyorsunuz gündem çok yoğun. Trump ve Netanyahu ne yapmak istiyor? Merak ediyoruz. Size de bunu sormak istiyoruz. Ayrıca Gazze için belli ki yeni planlar var. Bu planlar nedir?
Hı hı. Şimdi Gazze'de ateşkesin sağlanacağını biz aylar öncesinde söylemiştik burada ve ateşkes sağlandı.
Evet.
Trump başkan oldu. Trump başkan olduktan sonra ateşkes sağlayacak dedik ama önemli olan sonrası dedik, değil mi? Önemli olan Trump ondan sonra ne yapacak? Hatta bir videomuzda dedik ki Trump belki bambaşka bir şey söyler. İsrail'e çok büyük bir destek açıklar ve hepimizin ağzı açık kalabilir diye bir ifade de kullandık. Şu konjonktürde baktığımız zaman Trump'ın son açıklaması ilginç bir şekilde bütün analistleri, bütün uluslararası ilişkiler analistlerini şaşkına uğratmış durumda. Yani biraz yabancı basını okudum ve yabancı basında hem Amerika'da hem İngiltere'de analistlik yapan, bu anlamda analizler, yorumlar yapan isimlerin makalelerini okudum. Hepsi şaşkınlıkla karşıladıklarını söylüyorlar. Peki Trump ne diyor? Trump Gazze ile alakalı bambaşka bir şey ortaya attı. Dedi ki Gazze'yi oradaki Filistinliler, 1-2 milyona yakın Filistinli var orada. Gazze'yi bu Filistinlileri oradan çıkaracağız diyor. Gazze'yi boşaltacağız. Bu 2 milyon Filistinliyi daha rahat yaşayabileceği, daha iyi yaşayabileceği yerlere sevk edeceğiz. Oralara yaşam alanları kuracağız. Mesela bir kısmını Filistin'in içerisinde, yani bunu bölük pörçük de olabilir. 2, 3, 4 hatta 12'ye kadar çıkıyor konuşmasında. Kendi ifadesiyle söylüyor bunu. Ve işte Mısır'da, Ürdün'de, komşu ülkelerde, Lübnan olabilir. Yine işte belli başlı yerlerde Türkiye'de gündeme getirilebilir. Henüz gündemde değil. Ama Gazze'lileri, Gazze'de yaşayan Filistinlileri belirli bölgelere dağıtacağız. Orada daha iyi yaşam standartları sağlamaları, yani yaşamaları için Orada girişimlerde bulunacağız. İyi yaşayacaklar diyor. Ardından da boşaltılan Gazze'yi yeniden inşa edeceğiz diyor. Ve çok kritik bir ifade kullanıyor. Orta Doğu Rivierası yapacağız diyor biz orayı. Riviera ne demek? Ben örnek üzerinden anlatayım. Antalya sahili. Müthiş bir sahil değil mi Antalya sahil şeridi? Yani Gazze'de muhteşem bir Akdeniz sahil şerididir aslında. Küçük bir yerleşim birimidir. Oraya bir Riviera yapacağız. Yani orayı bir turizm merkezi haline getireceğiz. Orayı bir cazibe merkezi haline getireceğiz. Tabiri caizse Gazze'yi Dubai yapmaya çalışacak. Tam bir Trump. Tam olarak Trump anlatan bir şey bu. Biz Trump analizleri yaparken hep şunu söyledik. Dedik ki Trump bütün olaylara ekonomik olarak bakar. Bütün siyasi gelişmeleri ekonomik olarak gözlemler. Çünkü neden? Çok büyük bir şirketin patronu, çocukluğundan itibaren yetişme şekliyle birlikte müthiş bir gayrimenkul zengini ve kafa müteahhit kafası. Yani böyle düşündüğü için bütün olaylara yaklaşımı bu şekilde. Hatta kritik bir örnek vereyim. Kuzey Kore'ye Trump'ın ilk başkanlığı döneminde Kuzey Kore'ye bir ziyarette bulunmuştu. Tarihte ilk, yani uzun süredir ilk defa yapılan bir ziyaretti. Kim Jong'la Trump'ı yan yana gördük. Çok daha renkli görüntüler oluşmuştu, hatırlarsınız. Orada bile Kim Jong diyor ki Trump geldi işte Kuzey Kore'yi işte burada nükleer sizleştirmemiz lazım. Burayı işte çok güzel yerleşim alanları var. Burada dedi ben sana da gökdelenler dikeyim. Kim Jong söylüyor bunu. Bayağı bildiğin Trump Amerika'nın en büyük düşmanlarından bir tanesi olan Kuzey Kore'nin liderine gel ben sana burada gökdelenler inşa edeyim. Gel ben sana de burada bambaşka şehirler inşa edeyim. Buradaki sahil şeritlerini, plajları bambaşka plajlar haline getireyim. Ama şu nükleer işinden vazgeç, Amerikancı ol gibi bir teklifte bulunduğunu üstü kapalı belki konuşma arasında. Yani Trump düşmanına bile bu şekilde bakıyor. Öyle düşün yani. Tamam mı? Şimdi böyle bir adam var karşımızda ve Gazze ile ilgili böyle bir şey söylüyor olması gerçekten şaşırtıcı. Bir taraftan şaşırtıcı, bir taraftan değil. Neden değil? Çünkü Trump belli. Yani olaylara bakış açısı böyle. Şaşırtıcı olan kısmı bu şekilde çözmeye çalışmak istemesi garip. Çünkü Orta Doğu'da gerçekten çok uzun yıllardır İsrail problemi var diyelim. İsrail, işgalci İsrail işte 1948'de kurulduğu günden itibaren bölgede işgalle devam ediyor. Her türlü işgal, her türlü savaş suçu, her şeyi işliyor. Biz böyle bakıyoruz olaya. Trump böyle bakmıyor. Trump şu an bölgede bir çatışmasızlık ortamı oluşturuldu. Madem böyle bir ortam oluştu, ben bunu krizi fırsata çevireyim kafasında. Gazze'de böyle bir yerleşim alanı yapacak. Orayı cazibe merkezi haline getirecek. Orada zengin insanlar oturacaklar. Yani müreffeh bir ortam yaratacaklar. Dubai gibi. Orayı bir turizm merkezi haline getirecekler. Plan bu. Peki İsrail'in buna yaklaşımı ne? Netanyahu buna çok şaşırmış. Zaten konuşmasında bunu da görebiliyoruz. Çok farklı fikirleri var Sayın Başkan'ın falan diyor. Ama bir taraftan da destek veriyor. Çünkü neden? Netanyahu'nun ya da İsrail'in Gazze'yi işgal gibi bir şey yok. Planı yok. Gazze'de yerleşim yerleri var, evet, böyle hani Yahudileri yerleştirmek istediği yerler var. Ama Gazze'yi işgal etmek gibi bir planı hiçbir zaman olmadı. Çünkü Gazze'de bazı Yahudiler için, hepsi için demeyeyim, bazı Yahudiler için Gazze toprakları biraz lanetli topraklar gibi bir durum söz konusu. O yüzden Gazze'yi hiçbir zaman işgal etmek istemezler. Ama oradaki insanlara zulmederler. Bu şekilde bakarlar olaylara. Şimdi İsrail için birinci öncelik ne? Gazze'deki tehdidin ortadan kaldırılıyor olması. Sen Filistinlileri dağıtırsan, Filistinlileri farklı ülkelere gönderirsen, senin dibindeki Gazze'de de Amerika Birleşik Devletleri bambaşka bir şehir kurarsa senin güvenliğin de zaaf altında olmaz artık. Yani tehdit unsuru ortadan kalkmış olur. Bu yüzden Netanyahu da bunu destekliyor. Bu Trump açık açık şunu söyledi. Dedi ki bu İsrail için yapılan bir şey değildi. Biz bunu İsrail için yapmıyoruz dedi. Netanyahu'nun yanındaki basın toplantısında bunu İsrail için yapmıyoruz. Ha dedi, bunun sonucunda İsrail'in de kazançları olacaktır. Hatta dedi Müslümanların da kazançları olacaktır. Ben onlara iyi bir yaşam vaat ediyorum. Barış vaat ediyorum. Uzun vadeli barışlar ve yani barıştan bahsediyor şimdi. Ama 2 milyona yakın Gazze'li, Filistinliyi de yurdundan edecek. Toplu temizlik, etnik temizlik yapacak. Yani bu ne uluslararası hukuka uygun, ne insan haklarına uygun, hiçbir şeye uygun değil. Bundan dolayı da zaten Trump konuşmasının sonunda Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu'ndan orayı veto ettiğini ve oradan ayrıldığını söylüyor. Çünkü diyor bu İnsan Hakları Komisyonu Hamas'a destek veriyor diyor. Böyle suçluyor yani. Şimdi bölgeyi terörsüz hale getireceğiz gibi ifadeleri var. Hamas'ı terör örgütü gördüğü için bunlar normal. Ama bir taraftan da dediğim gibi ne yapmaya çalışıyor tam olarak? Neden böyle bir politikayla giriş yaptı? Donald Trump ilk, yani bu ikinci döneminde başkan seçilir seçilmez ilk söylemi neydi? Barış ortamı oluşturacağız. Ve geçmişe dair eleştiriler yapıyor. Bu son konuşmasında da var. İşte ben eğer geçmiş dönemde ben olsaydım, işte Biden değil de ben olsaydım Ukrayna'da savaş olmazdı dedi mesela. Gazze'de savaş olmazdı dedi mesela. Hani bunu nasıl sağlayacaktı bilmiyoruz ama bu iki savaşın da olmayacağını düşünüyor. Yani bir taraftan da geçmişi eleştiriyor ama gelir gelmez söylediği ilk şey çatışmasızlık ortamı. İkinci şey hemen Grönland adasını istedi mesela. Satın almak istiyor yani. Hatta askeri operasyon da düzenleyebilirim diyor. Gazze için de bunun aynısını söylüyor bu arada. Neden Grönland adası? Neden Grönland'ı istiyor mesela? Ya da işte Kanada'nın Amerika Birleşik Devletleri'ne katılması ve eyalet olması gerektiğini söyledi mesela. Niye böyle bir şey söylüyor Trump? Aynı şekilde Panama Kanalı'nın çevresinin tamamen Amerika kontrolünde olması ve Amerika'nın orayı işgal etmesi gerektiğini söylüyor. Neden? Bunların hepsinin ortak açıklaması, hepsiyle ilgili bir proje var ve bu projeler mega şehirler yapmak, oralarda Amerikan varlığını sürdürebilecek, Amerika'ya uzun vadede ve kısa vadede ciddi anlamda para kazandıracak, Amerikan ekonomisini şahlandıracak çeşitli pilot bölgeler tespit ediyor. Ve bunlardan birisinde Gazze oluyor olması garip yani aynı şekilde. Yani Grönland adasını niçin istiyorsa Gazze'yi de onun için istiyor. Yani bu aslında Amerika Birleşik Devletleri'nin Trump döneminde artık bir müteahhit gibi her yere çöküp oralarda mega şehirler yapmak istemesi gibi bir politikaya doğru gittiğini gösteriyor bize. Ama bu politikalara ciddi tepkiler de var. Yani özellikle Suudi Arabistan'ı kendi yanında görmek istiyor ama Suudi Arabistan'dan gelen açıklamalarda bunu kesinlikle kabul etmiyorlar şimdilik. Suudi Arabistan'da da biliyorsun Riyad'da çok büyük bir şehir kuruluyor.
Aynı mantık bu arada. Riyad'da kocaman bir eğlence şehri kuruluyor neredeyse yani. Kurulduk, hatta kuruldu diyebiliriz. Aynı şekilde işte Dubai'nin geldiği noktayı hepimiz görüyoruz. Mesela Mısır'da Şarm El Şeyh'in mesela geldiği noktayı hepimiz görüyoruz. Yani aslında turizmin cazibe merkezi Orta Doğu'da ciddi, böyle çok ciddi kaynaklar var ve bu kaynakları Trump kullanmak istiyor. Şimdi Suudi Arabistan bunun çok riskli olduğunu söylüyor bir taraftan. Bölgesel anlamda da riskler barındırdığını söylüyor. Ürdün kabul etmiyor. Çünkü Ürdün diyor ki ben daha fazla mülteci istemiyorum. 1.2 milyon insandan bahsediyoruz. Filistin'den bahsediyoruz. Suudi Arabistan kabul etmiyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nden henüz bir ses yok ama muhtemelen onlar da Suudi Arabistan'la aynı fikirde olacaklar. İran kesinlikle zaten hani bu kabul edilemez diyor. Hatta İran'da nükleer program konusunda anlaşma yapıldı. Bak mesela Orta Doğu'da bu şeyini yapabilmesi için, bu politikasını yürütebilmesi için Suudi Arabistan'la anlaşmak zorunda. İran'la anlaşmak zorunda. Zaten İran'la nükleer üzerinden anlaştılar. İran'la neden nükleer anlaşma yapıyor? Demek ki arka planında bu tür planlar var. Sen nükleer işini yap kardeşim, benim için sıkıntı yok ama bölgeye karışma, ben bölgede tampon böyle güzel şehirler kuracağım. Bu şehirler işte böyle bana sürekli para kazandıracak, turizmin cazibe merkezi olacak falan falan gibi. Yani birçok amaçları barındıran bildiğin dediğim gibi müteahhit kafasıyla yaptığı işler olacak. Sen buna karışma diyecek. Türkiye-Suriye meselesinde Amerika Birleşik Devletleri'nin yapıcı rol üstlenmesinin arka planında da böyle bir şey olabilir. Türkiye'den de böyle bir şey isteyebilir ama Türkiye Cumhuriyeti'nde yani Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bunun kesinlikle yani kabul edilemez olduğunu, bölgede ciddi yeni çatışmalara yol açacağını, hatta ateşkes meselesini tekrardan bozabileceğini söylüyor. Bu durumun ciddi anlamda zarar vereceğini açık açık söyledi Dışişleri Bakanı Hakan Fidan. Etnik temizlik olduğunu da söylüyor zaten. Bunu sadece Hakan Fidan ya da Türkiye, İran, Orta Doğu'daki ülkeler değil, Batı da aynı şekilde yaklaşıyor bu duruma. Batı'daki işte İngiliz medyasına da bakın, diğer yerlere de bakın. Bütün analizler bu yönde işliyor. İşte Avustralya'dan tepki geldi. Çok böyle Trump'ın söylediklerine direkt tepki olmasa bile iki devletli çözümü biz destekliyoruz şeklinde. Yani bu konuyu iki devletli olarak çözün. Yani geleneksel yöntemlerle çözelim artık bu. Yeni bu çok bu uçuk bir fikir çünkü. Amerika Birleşik Devletleri'nin kendi içinde ciddi tepkiler geldi. İşte demokratlar hemen zaten harekete geçtiler. Temsiller Meclisi'nde bu konuda gündeme gelecektir. İlerleyen süreçlerde çok fazla gündeme gelecektir. Bunun bir etnik temizlik olduğunu. Birleşmiş Milletler İnsan Hakları Komisyonu aynı şekilde. Uluslararası Af Örgütü bunun etnik bir temizlik olduğunu söyledi ve insanlık suçu olduğunu ifade etti. Vesaire vesaire. Bütün bu tepkilere karşın Trump bunun herkese faydalı olacağını düşünüyor ve Gazze'lilerle ilgili peki Trump neyi kaçırıyor? Bence bunu sormak lazım. Olacak mı böyle bir şey? Mümkün mü? Ben mümkün olduğunu düşünmüyorum. Trump'a sorsan çok mümkün. Neden? Trump çok reel ve matematiksel olarak bakıyor olaya. Konuşmasında şöyle bir ifade var. Diyor ki Gazze'liler neden Gazze'ye geri dönüyorlar çatışma bittikten sonra? Neden Gazze'de kalıyorlar ve çıkmıyorlar? Çünkü mecburlar buna. Başka alternatifleri yok.
Tamam mı? Hani böyle bir durumları yok. Biz bunlara alternatif sunarsak bunlar çıkarlar zaten diye düşünüyor. Böyle böyle bakıyor olaya. Kaçırdığı nokta vatan sevgisi meselesi. Gazzelilere tabii bu hemen soruldu. Gazze'de kadın, çoluk, çocuk herkese şu an mikrofon uzatıyorlar. O yıkık dökük binaların arasında onları yeniden inşa etmeye çalışan, tırnaklarıyla yeniden inşa etmeye çalışan insanlar biz vatanımızdan ayrılmayız diyorlar. Burası bizim vatanımız diyorlar. Burası bizim bağlarımız. Biz nereye gideceğiz biz yani? Tarihsel bağımız var. Bizim burada işte atalarımız burada, babalarımız burada, dedelerimiz burada, annelerimiz burada. Burada gömülüler. Buraya emek vermişler, kanlarını dökmüşler. Biz şimdi niye bırakıp gidelim? Ve bu durum bazı analistler tarafından Trump'ın Filistin'deki diğer, yani Batı Şeria bölgesindeki diğer halkın diğer fraksiyonlarını da, yani orada yaşayan Filistinlileri de Hamas'a yaklaştırdığını söylüyorlar. Çünkü Hamas yani haklı çıkıyor bu durumda. Bakın görüyorsunuz beka meselesi, yani bizi yok etmeye çalışıyorlar diyordu zaten Hamas yıllardır. Ve bunda haklı çıktı şu an bakarsanız. Şimdi ne oldu? Trump'ın kaçırdığı nokta bölgedeki insanların o bölgeyi bırakmak istememesidir. O yıkık dökük hastanelerin içerisindeki doktorlar bile. Yani düşünün. Ben zaten Filistinlilerle ilgili daha önce de söylemiştim, ifade etmiştim. Filistinliler, Gazze'liler özellikle savaş dönemlerinde Türkiye'ye gelen ya da Türkiye'de okumak isteyen, Türkiye'ye okumaya gelen bazı Filistinlilerle falan tanıştığımı söylemiştim. Ve orada o çocuklara ben hani sorduğumda tıp okuyordu mesela bir Filistinli bir çocuk Türkiye'de tıp okuyordu. Dedim ne yapacaksın? Burada mı yaşayacaksın artık? Buraya mı? Herhalde dedim burada kalırsın ya da ne bileyim Avrupa'da mı, hayalin ne? Yok abi dedi, ben burada bitireceğim, doktor olacağım ve gideceğim vatanımda, vatanıma hizmet edeceğim. Bombaların altında da olsa ben oraya gideceğim diyor. Şimdi böyle bir bilinci var aslında. Filistinlilerle ilgili çok fazla tevzirat var. Çok fazla şey konuşuluyor. Yok sattılar, yok toprak sattılar, yok bilmem ne yaptılar falan. Bunların hepsi fasafiso, geçin bunları. Gerçekten geçin yani. Filistin halkı böyle değil. Filistin halkı tam tersi. Müthiş bir vatan bilinçleri var ve bırakmıyorlar. Başlarından yani kaç ton bomba atıldı yani bak. Ama yine dönüyorlar oraya. Ve Gazze'de nüfus giderek artıyor. Gazze'de nüfus giderek artıyor. Filistin'de daha önce mülteci kamplarında olan insanlar Gazze'ye geri dönüyorlar. Yani yıllarca mülteci kampında kalmış, Gazze'ye bir yolunu bulmuş, geri dönmüş, vatanına dönüyor. Yani insanlar vatanına dönüyorlar. Ya ve güllük gülistanlıkken değil, yeniden inşa etmek, yeniden savaşabilmek, yeniden vatanları için mücadele edebilmek için insanlar oraya dönüyorlar. Şimdi bu bilinci Trump onlarda olup olmadığını ıskaladığı için, bu bilincin olduğunu ıskaladığı için olaya çok matematiksel bakıyor. Diyor ki ya orada yaşamak zorundaydı. Gazze bir cehennem diyor. Aslında bir bakıma İsrail'in orayı bir cehenneme çevirdiğini de kabul etmiş oluyor bu ifadesiyle. Gazze bir cehennem diyor. Orada niye yaşamak istesinler ki diyor. Bak ifade tam olarak bu. Trump'ın söylemi. Gazze bir cehennem. Kim cehenneme çevirdi orayı? Bunu da itiraf etmiş oluyor. Netanyahu ile birlikte yaptığı Basın toplantısında. Ama dediğim gibi Trump'ın söylemi yine daha önce konuştuğumuz üzere tamamen ekonomik kaygılarla alınmış bir şeydir bu. Trump bunu sadece buraya yapmayacaktır. Sadece Grönland'a yapmayacaktır. Kanada'ya yapmayacaktır. Bence Trump böyle birçok tampon bölge belirlemiştir kafasında. Elon Musk da bence bunu uzun uzadıya her yerde konuşmuşlardır. Elon Musk'ın bu konudaki işte teknolojik altyapısına, işte iş adamlığına vesaire bence güveniyor. Birlikte çalışıyorlar. Zaten Elon Musk'ı da hükümet yetkilisi olarak açıkladılar biliyorsun. Yani hükümet görevlisidir dediler ama herhangi bir tanımlama yapmadılar Elon Musk'a. Bence yani Elon Musk üzerinden Trump eğer fırsatını bulsun Mars'a bile şehir kurar yani. Öyle söyleyeyim sana. O yüzden bence dünyada birçok yerde böyle belirlediği noktalar vardır. Kimilerinden gerçekten para karşılığında isteyecektir. Belli olmaz, Yunan adalarını isteyebilir yarın öbür gün yani. Der yani siz burayı <laughs> değerlendiremiyorsunuz. Verin bana, satın bana da. Yunan satar. Niye? Çünkü ekonomik krizde yaptıklarını gördük onların. Avrupa'ya neler neler sattıklarını biliyoruz yani. Belki tutacak Suudi Arabistan'dan bir yer isteyecek. Katar'dan isteyecek. Ne bileyim gidecek. Çin'den bile isteyebilir. Bak bana sana söyleyeyim yani. Yani düşmanından bile isteyebilir. <laughs> Dedim ya, adamdaki iştaha bakar mısın? Kuzey Kore'ye gidiyor. Kuzey Kore her gün Amerika'yı vururuz vururuz tehditleri yapan bir adam. Ziyarete gidiyorsun. İlk defa tarihte böyle bir ziyaret gerçekleşiyor. Ve ziyarette konuştuğun konu ya buralar çok güzelmiş. Buraları parselleyelim. Buralarda da gökdelenler dikelim. Buralar harikaymış falan diyorsun yani. Şimdi böyle bir adamdan bahsediyoruz. Ve yanına da almış dünyanın en güçlü figürlerinden birisi olan Elon Musk'ı. Yani bu önümüzdeki 4 yıl bunları konuşacağız. Böyle görünüyor.
Öyle gibi gerçekten. Konu hakkında eklemek istediğiniz başka bir şey yoksa hemen bir diğer konuma geçeyim.
Geçebiliriz.
Cuma Bey, biliyorsunuz Suriye özgürlüğüne kavuştuğundan beri Türkiye ve Suriye ilişkisi oldukça ön planda. Bu ilişki nasıl bir seyir izleyecek bunu merak ediyoruz.
Hı hı.
Yanı sıra Suriye'nin yeni lideri Ahmet El-Şara'nın Türkiye ziyareti ne anlama geliyor?
Evet, dün Ahmet El Şara geldi ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'la bir görüşme yaptı.
Evet.
Resmi törenle karşılandı, resmi bir görüşme oldu ve bu görüşmenin yankıları da hemen ortaya çıktı zaten. Filistin'in üzerine de konuştu. Bak Ahmet El Şara'da ilginç bir şey söyleyeyim ben. Ahmet El Şara böyle işte Türkiye ile birlikte hatırlıyorsan Suriye'deki durum elde edildi. İşte Türkiye'de işte MİT Başkanımız Sayın İbrahim Kalın ve Dışişleri Bakanı Hakan Fidan oraya gitti ve Ahmet El Şara onları karşıladı.
Evet.
Hatta arabalarını sürdü vesaire vesaire, biliyorsun yani bunları. Şimdi şöyle bir profil beklendi herkesten, işte Ahmet El Şara gelecek, işte Türkiye Cumhuriyeti Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la oturacak, konuşacaklar ama orada işte kendi fikirlerini net bir şekilde beyan edemeyecek, ne derseniz o şeklinde ya da ezik kalacak vesaire gibi bir bakış açısı beklendi. Çünkü liderlik ortaya koymayacağını insanlar bekliyordu. Silik bir tip olacağını bekliyordu birçok kişi ama çıktı mesela açık açık İsrail'e dedi ki 1967 sınırlarına dönülmelidir. İsrail durdurulmalıdır dedi. Aslında tam Trump'ın açıklama yaptığı dönemlerde riskli bir açıklamadır aslında, bir Suriye yeni devlet başkanı olmuşsun sen yani. Yeni cumhurbaşkanı seçilmişsin.
Ve bu Cumhurbaşkanı seçilirken de hem Amerika hem Rusya birçok yerle anlaşmalar yapılmış bu sürecin, geçiş sürecinin oluşabilmesi için. Bütün gemileri yakma pahasına da olsa ciddi bir kendi fikrini ortaya koyuyor. Benim fikrim budur. 1967 sınırlarına dönülmelidir. İsrail işgal ettiği yerlerden çıkmalıdır. Yani çok müthiş bir açıklamaydı bence. Yani Ahmet El Şara'nın Türkiye'ye gelmesi, bu ikili diplomatik ilişkiler çok hani böyle şaşırılacak bir durum değil. Diplomatik ilişkilerimiz yine devam edecektir. Hatta diplomatik ilişkileri de geçtim. Askeri anlamda da ilişkiler olacaktır. İstihbari anlamda da ilişkiler olacaktır. Suriye ile yakın temas halinde olacağız. Zaten artık Suriye'nin, dediğim gibi Türkiye Suriye'nin hamisi artık bu anlamda. Nasıl Esed'le İran arasından su sızmıyorsa Ahmet El Şara ile Türkiye arasından da su sızmayacaktır bu yeni dönemde. Bunlar gayet normal bu tür şeylerde. O neler konuşuldu? Dışişleri Bakanı Hakan Fidan bugün katıldığı Anadolu Ajansı editör masasında da konuyla ilgili açıklamalarda bulundu. İşte terör konusunu konuştuk dedi. Birinci öncelik zaten. İşte YPG meselesini konuştuk. YPG'ye orada bir alan tanınmayacağını, yani herhangi bir etnik gruba tanınmayacağını, tanınmaması gerektiğinin altını çizdi defalarca Hakan Fidan. Yine aynı şekilde yani bu konuların konuşulduğunu, bu konularda mutabık kalındığını, yine Suriye'nin yeni baştan inşa edilmesi süreci ve buradaki Türkiye'nin rolü ne olacak? Ki bence Türkiye yeniden inşa sürecinde Suriye'nin tam destekçisi olacaktır zaten. Ve bölgesel konular tabii ki, yani İsrail'deki mesele, işte Gazze meselesi, işte Trump'ın yaklaşımı, birçok yaklaşım, bunların hepsi ele alındı ama iki şey var, onu söylemek gerekiyor. Birincisi Türkiye-Suriye arasında bir ekonomik ilişkiler ne olacak? İşte Suriye nasıl yapılanacak yeniden, yeniden nasıl ayağa kaldırılacak? Ayağa kaldırıldığında Türkiye'nin buradaki faktörü ne olacak? Türkiye'nin çıkarı ne olacak? Bunların hepsi muhtemelen masadadır. Bir tarafı bu. İkincisi güvenlik meselesi. Yani Türkiye sınır güvenliğini tam güvenlik kurmak istiyor. Yani bu anlamda özellikle YPG tehdidinin ortadan kaldırılması için zaten bunu da konuşmuştuk. Hem içeride hem dışarıda ciddi çalışmalar yürütülüyor. Bu da işte Ahmet El Şara ile birlikte çok daha iyi olacak. Hem Irak'taki terörle mücadele mutabakatı hem Suriye ile böyle bir mutabık kalınma durumu aslında Türkiye'nin elini sınır güvenliği anlamda çok ciddi güçlendiriyor ve YPG'ye ciddi böyle sıkıntı yaratıyor. YPG'de soluğu tabii işte Amerikan Senatosu'nda, yani işte ne bileyim Avrupa Parlamentosu'nda falan alıyor. Yani oralardan medet umuyor bir kısmı. Bir kısmı da zaten Türkiye'nin dediği noktaya geldi. Ne olacak, ne bitecek? Bunlar tabii ki birazcık işte YPG'nin tavrıyla alakalı. YPG Ahmet El Şara'yla görüşecek mi? Onlara işte merkezi hükümete bağlılığını bildirecek mi? Yoksa ayrılıkçı fikirlerle devam mı edecek? Orası çok kritik. Eğer ayrılıkçı fikirlerle devam ederse zaten Türkiye sınır ötesi operasyonu yapar. Bir taraftan da bu operasyonu Suriye ile entegrasyonlu bir şekilde yaparak YPG'yi orada tabiri caizse yok etmek için elinden gelen her şeyi yapacaktır Türkiye. Ama YPG böyle bir karar almaz da işte biz Ahmet Şara ile birlikte olacağız, Merkezi hükümete bağlılığımızı bildiriyoruz gibi bir bakış açısı kazanırsa bölgede çatışma olmaz. Geçiş süreci başlar, silah bırakma süreçleri başlar gibi birçok şey. Ayrıyetten şimdi özellikle Suriye ordusunun oluşturulması gerekiyor. Suriye ordusunun eğitilmesi gerekiyor. Tıpkı Türkiye'nin Irak'ta yaptığı gibi Irak ordusuna çeşitli üslerde eğitim verme gibi bir planlamayı Suriye'de de gündeme getirilebilir. Orada eğitim verebilir Türk askeri orada. Yani aslında bölgede Türkiye'nin ciddi bir dizayn sürecine girdiğini söyleyebiliriz. Türkiye bölgede ciddi etkili ve konumu yüksek bir devlet. Bu durum eğer Suriye'de biz bu istikrarı sağlayabilirsek Türkiye'nin İsrail'e karşı Gazze konusundaki sesinin daha da yükselmesini sağlayacaktır. Bu çok önemli. Yani aslında İsrail'e karşı Gazze meselesinde Türkiye hem Amerika'ya hem İsrail'e karşı daha net durabilmek istiyorsa bölgesel problemlerini çözmek zorunda. O yüzden terörle mücadele konusuna bu kadar değer veriyor Türkiye. Güvenlik planlaması bu yüzden önemli. O açıdan çok kritik, çok önemli ziyaretler bunlar. Tabii iç kamuoyunda Ahmet El Şara'yı beğenmeyenler, sevmeyenler, onun arkasından konuşan, atan, tutan insanlar olacaktır. Var da zaten. Yok, Ahmet El Şara şöyleydi, böyleydi, geçmiş şuydu, buydu. Bunların hepsini bir kenara bırakmak lazım. Yeni süreç nasıl işleyecek ona bakmak lazım. Suriye'de neler olacak, Türkiye yansımaları neler olacak, bunların hepsine bakmak lazım. Yine her zamanki şekilde toparlayayım. Hem Gazze meselesinde, hem Suriye meselesinde, hem diğer meselelerimizde reel politik yaklaşımı ve Türkiye'nin çıkarları doğrultusunda hareket etmeyi elden bırakmamak gerekiyor. Trump'a karşı da duygusal, evet, yaptığı bazı şeyler Müslümanları rahatsız eden şeyler bu ifadeler. Elbette ki tepkimizi ortaya koyalım ama tepki ortaya koymakla yeterli kalınmıyor. Yani bu yetersiz kalır. Aynı zamanda reel politik adımlarla Amerika Birleşik Devletleri'nin bu tür projelerine karşı Türkiye'nin barış için yeni projeler, sadece Türkiye'nin değil bölgesel bütün Müslümanların barış için yeni projeler ortaya koyması gerekiyor. Ben Türkiye'nin, Suudi Arabistan'ın, diğer Arap coğrafyasındaki ülkelerin, Mısır'ın bir araya gelmesi gerektiğini düşünüyorum. Bu meseleyi birlikte çözelim, inisiyatif kullanalım. Bu bakış açısının sağlanması gerektiğini ve bu konuda da Türkiye'nin kritik bir rol üstleneceğini düşünüyorum. Türkiye birleştirici güç olabilir. Hatta Araplarla İran meselesi, yani arasındaki sıkıntıları da bir kenara bırakıp Gazze meselesi özelinde İran'la Arapları bir araya getirerek bu konuda bir tavır ortaya koyulması gerektiğini düşünüyorum. Bunu yapabilmek için de Türkiye'nin bir arabulucu rol üstlenebileceğini düşünüyorum. Eğer bu yapılırsa Trump'ın bu söylemleri zaten çok uzun vadede söylediği şeyler bunlar. Yani ben size bir şey attım, siz tartışın, siz tartışırken de ben bunun yolunu yapayım şeklinde bir şey çok zor. Çok uzun vadede dediğim gibi çok imkan dahilinde görmüyorum Gazze'deki planlamanın. Ama Türkiye böyle bir şey yaparsa artık Türkiye'nin modellemeleriyle barış süreçleri ya da yeni modellemeler ya da politikalar ortaya koyulabilir. Ben bunun için de Türkiye'nin güçlü ve ciddi bir irade ortaya koyduğunu da düşünüyorum.
Peki, teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Bir sonraki yayınımızda görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.